Merhaba arkadaşlar, Cities Skylines-IstanbulXS projemizde 25. bölümle karşınızdayız. Biliyorsunuz şu an Tuzla ilçesini inşa ediyoruz. E5'in alt tarafındaki kısımlarını tamamladık. Tekrar E5'in üstüne çıkmıştık. Aydınlı tarafının inşasıyla ilgili, Orhanlı'nın inşasıyla ilgili bu bölümümüzde buraları tamamlamaya çalışacağız. Evet, şimdi Aydınlı'da E5'ten yukarıya doğru olan yolumuzu tamamladık. Bununla ilgili buralarda hem Aydınlı hem Orhanlı mahalleleri var. Buraların bir kısmı sanayi, bir kısmı mahalle araları, bir kısmı da işte TOKİ vesaire gibi yerlerden oluşuyor. Öncelikle burada Aydınlı TOKİ inşa ediyoruz. Buralarda iki tane yeni zannedersem rezidans vesaire tarzında yapılar var gördüğüm kadarıyla. Onları koyduk. Onun dışındakine de standart 2000'li yıllara ait toplu konut binamızı buraya karışık bir şekilde yerleştiriyoruz. Bunun 4 tane farklı kaplama seçeneği var. Bu karışık bir şekilde geliyor. Buraya yine okul, hastane vesaire gibi yerleri de inşa ettik ki bu taraftaki halk bu tip sosyal imkanlardan faydalansın. Aralara çarşılar ya da alışveriş merkezi gibi yerler de koyduk küçük çaplı. Buraları beslesin. Şimdi birkaç yere de işte çocuk parkı vesaire koyalım. Buraların kalkınma seviyesini artıralım. Çünkü burası bizim haritamızda önemli olan bir hattın merkez noktası olacak. Çok sık sefer sayıları olan KM11 hattımız buradan başlayacak. İşte daha önceki bölümlerde Esenyalı etabında inşa etmiş olduğumuz güzergahlardan ilerleyecek ve Pendik Köprüsü'ne kadar gelecek. Ben bunu tabii Pendik Köprüsü'nde değil, Kartal Metro'da bitirdim. Çünkü Pendik Köprüsü'nde bizim bir merkez istasyonumuz yok. Kartal'da peronlarda var. Kartal Metro peronlarda var. Oraya kadar gidecek. Metromuz faaliyet gösterdiğinde yine metro entegre bir şekilde buradaki insanları taşıyacağız. Şimdi Aydınlı'nın iç taraflarına doğru devam ediyoruz. Burada şimdi mahalle arası binalar vesaireler var. Alçak katlı, yüksek katlı. Bunları karışık bir şekilde koyduk. Bu etapımızda, bu bölümümüzde yine farklı olarak bu sefer hem endüstri eklentisiyle gelen, hem oyunun standardında olan, hem tarla, bağ, bahçe vesaireler, hem de maden gibi yerleri de koyacağız. Çünkü bunlar biliyorsunuz bizim sanayimizde ana ham madde ihtiyacımızı buralardan karşılayacağız. Şimdi Pendik'te veya Maltepe'de buraları yapmak için uygun ortamlar yoktu. Şimdi bu tarafa geçtiğimiz zaman bu aralarda işte maden gibi, işte tarlalık vesaire gibi, sera gibi vesaire yerler var burada. Bunlara temsilen koyacağız ve bu bölgedeki sana şeylerden, işte bu tarz tarla, maden vesaire gibi cevher üreticilerinden de gelen malzemeleri toplamak için buralara güzelce, büyükçe lojistik merkezleri vesaire kuracağız. Normalde gerçekte buradaki lojistik merkezleri yurt dışına giden gelen ürünleri vesaire depolamak için kullanılıyor. Biz de burada ürettiklerimizi depolayacağız. Burada maden bölgesi gibi bir yer var. Yanlış da yapıyor olabilirim, bilmiyorum. Ben madene benzettim Google haritalardan. Orayı güzelce kazdım ettim ve bu seviyede Bu sayede buradan biz ore üreteceğiz, cevher üreteceğiz. Bu cevheri sanayilerimizde kullanacağız. Gerek Industries eklentisiyle ilgili sanayi binalarında, gerek normal sanayi binalarında bunu kullanacağız. Diğer taraflarda burada meşhur işte deri sanayisi, işte ne bileyim Orhanlı sanayi sitesi gibi vesaire gibi değişik yerler var. Buradaki sanayi sitelerini temsilen hem küçük sanayi binamızı hem orta ölçekli sanayi binalarımızı buraya yerleştiriyoruz. Burada tabii bizim zaten sanayi açığımız yoktu. Çok fazla mesken açığımız vardı. Bu bölgelere bolca sanayi koyacağız. Mesken açığımız daha da artacak ama bundan sonra artık tekrar Bostancı, Kadıköy vesaire yönüne doğru gideceğiz. Oralar tamamen mesken, hem de yüksek katlı meskenler olacak. Mesken ihtiyacını oralardan karşılayacağız sonraki bölümlerde. Lakin dediğim gibi haritanın bir tarafı sanayi, bir tarafı mesken olduğu için doğu batı yönünde ciddi bize bir ulaşım problemi karşımıza çıkacak gibi gözüküyor. Ve ben açıkçası hem Tavşantepe tarafına hem Kartal'a hem Pendik'e metro duraklarını inşa etmeye başladım. Yakın zamanda bu etapları bitirdikten sonra eğer buralarda oluşan sanayinin personel ihtiyacını toplu ulaşımla gideremezsek, mevcut toplu ulaşımla gideremezsek metro hattında devreye sokacağım. Böylelikle haritamızın doğu tarafındaki sanayilere, batı tarafındaki yerleşim yerlerinden güzelce insanları sevk etmiş olacağız. Şimdi burada Orhanlı'da çeşitli sanayiler var. Bu sanayilerin inşasıyla devam edelim. Sanayi tesisi, işte 10 tane sanayi tesisi koyduğumuz yere en az bir tane de depolama tesisi vesaire koyuyoruz ki bu sanayinin ihtiyacı olan malzemeleri buralara koysunlar. Buralarda böyle işte su vesaire ile ilgili yapılar var. Bu yapıların benzerlerini koymak için de buralara yeşillik yaptık. Daha sonraki etaplarda temin üstüne çıkacak olursak o taraftaki kısımları da tamamlayacağız ama şu an sanayi ile ilgili ciddi bir arz fazlamız olduğu için ben o taraftaki sanayileri daha fazla ilerletmiyorum. Şimdi bu arada Sabiha Gökçen'e yakın olan yerlerde tarlalar, seralar vesaire var. Şimdi biz endüstriyle ilgili ham madde malzeme ihtiyacını büyük ölçüde çözmek için buralara bolca tarla koyduk. Gerçekte tarla vardır yoktur bilmiyorum. Gördüğüm kadarıyla oralar boş arsalar, tarlalar vesaire gözüküyor. Ben de buralara bu karışık tarla objelerini ekledim. Aralarını boş boş bıraktım. Çünkü çok sık yaptığım zaman burada ciddi bir trafik, araç trafiği, kamyon trafiği olacak. Onları kaldıracağız. Şimdi bazı kurulan, otomatik kendisi kurulan tesisler hoşuma gitmedi. Hep sera olmuş. Seraları biraz azalttım. Tarlaya çevirdim. Bazı yerleri de şimdi bu Industries eklentisinin tarlalarından ziyade oyunun kendi standardında bulunanlardan da koyacağız. Böylelikle bunlar farklı farklı cevherler, farklı farklı ham maddeler bize üretecek. O ürettikleri ham maddeleri biz sanayi tesislerinde işleyerek bunları ticari işletmelerin kullanacağı işte eşya, goods grubuna, commercial goods grubuna oluşturacağız. Şimdi Aydınlı'dan Orhanlı'ya doğru geçtik. Orhanlı'nın merkezini inşa ediyoruz. Burada yine işte çarşılık, pazarlık yerler de var.
Alçak katlı binalar vesaireler var. Tek tük siteler var. Biz bunları şimdi karışık bir şekilde koyacağız. Burası da bir merkez nokta, Aydınlı gibi. İşte buranın kendi camisini, işte ne bileyim ben otoparkını vesairesini ayarlayacağız ki buradaki insanların şehir beklentileri, sosyal aktivite beklentilerini vesairelerini karşılayalım. Şimdi yolun karşısına geçtiğimiz zaman burada Orhanlı'nın işte kendi köy merkezi var. O köy merkezini inşa edeceğiz. Onun doğu tarafında yine bolca sanayiler var. Bu sanayileri buraya koyacağız ve devam edeceğiz. Şimdi Orhanlı'nın merkezini şöyle tamamlayalım. Bayağı büyükçe bir yerleşim yapmış olduk kendimize. Bu aralara dediğim gibi birkaç çarşı pazar vesaire de ekleyelim. Şimdi sanayimizi buradan başlatacağız. Hemen binalarla sırt sırtalar. Biz de küçük sanayi objemizden, orta ölçekli sanayiden buralara karışık bir şekilde yerleştiriyoruz. Depolama, lojistik tesisleri vesaire yerleştiriyoruz. Böylelikle de bu Orhanlı tarafındaki sanayi ve yerleşimlerin çoğunu tamamlayalım. Şimdi harita burada artık TEM'e çok yaklaştı. TEM'in sağını solunu işte yan yollarla, işte kamyon parkları, büyük sanayi tesisleri vesaireler var. Şimdilik buradaki biz mesken açığımızı çözene kadar o tarafları inşa etmeyeceğiz. Buradan iki tane TEM'e çıkış koymuştuk. Bunlardan bir tanesi Pendik çıkışıydı, bir tanesi de Orhanlı çıkışıydı TEM'de. Bu çıkışlardan karayolu bağlantıları, Sabiha Gökçen Havalimanı'ndan hem yolcu hem de yük olarak kargo transferleri, havayolu transferleri. Aşağıda da Pendik Limanı'ndan malzemelerin deniz yoluyla gelmesini sağladık. Evet, Tuzla'nın merkezinden sonra kuzeye doğru çıkarak Aydınlı ve Orhanlı mahallelerini inşa ettik. Buradaki sanayi tesislerini, tarla tapan alanları ve çeşitli işte benzer depolama tesisi vesaire gibi yerleri yaptık. Şimdi bu mahallemiz bizim oyun merkezimize gayet uzak kaldı. Buranın toplu ulaşım işini çözmemiz gerekiyor. Bununla ilgili bu tarafta yoğun bir şekilde hareket gösteren KM 11 hattımızı bu Aydınlı Toki'den başlayarak İETT'nin sitesindekine nispeten yakın olmak şartıyla karışık bir şekilde burada durakları, mahalleleri vesaireleri seçerek tamamlayalım. Buradan tekrar yine bir toplu konutlar var. Bunların içinden geçiriyoruz. Ahmet Yesevi Mahallesi'nin içinden geçiriyoruz. Oradan işte Fatih vesaire gibi çeşitli mahalleler var gördüğüm kadarıyla Esenyalı'nın içinde. Esenyalı'ya doğru otobüs hattımızı ilerletmeye çalışıyoruz. Doğru yolu bazen bulmakta zorlanıyorum nereden ilerleyeceğimi. Buradan Kaynarca Köprüsü'ne kadar getirdik. Kaynarca Köprüsü'nden yine Kaynarca yan yoldaki Tavşantepe'deki Pendik Köprüsü'ndeki durakları vesaire inşa ederek Buradan E5 üzerinden ben Kartal metro şeye kadar, Kartal Köprüsü, Kartal metroya kadar getirdim. Oradaki peronlara son durak yaptırdım. Buradan tekrar yine aynı yönde Pendik Köprüsü, Tavşantepe, Kaynarca ve oradan da yukarıya Esenyalı, Ahmet Yesevi ve derken Aydınlı ve Aydınlı Toki'ye kadar hattımızı ilerletiyoruz. Şimdi bu haritamızda, bu çalışmamızda biliyorsunuz Steam atölyesinden indirdiğimiz otobüsleri vesaireleri kullanıyorduk, araçları kullanıyorduk. Ben bunları yavaş yavaş yapmaya başladım. Öncelikle benim OMSI'deki İzmir otobüsleri 1999 eklentim vardı. Buradaki otobüsleri konverte başladım. Yaklaşık 5-6 tane araç çevirdim. Bunlardan bir tanesi de Sanos solo otobüstü. Ben şimdi burada bolca otobüs olmasına münaseben bu hatta Sanos otobüsü tayin ettim. Bu bizim yolcularımızı alacak. Bu Tuzla bölgesinden, Aydınlı'dan Pendik'e, Kaynarca'ya, Kartal'a vesaire götürecek. Buradaki sanayi ve yerleşimler arasındaki dengeyi sağlayacak. Arkadaşlar bu bölümümüzün de sonuna geldik. İzleyen herkese teşekkür ediyorum.